Sebebi nedir peki Aydemir Bey?
Bir yanlış görürsem tekrar sinirleniyorum.
Evet, bunu geçtiğimiz röportajda da söylemiştiniz. Ama bir uğur da oluyor.
Evet.
Çektiğiniz bütün filmler çok izleniyor maşallah.
Volkan abi.
Geçmiş olsun diyelim bu arada size de.
Ben de onun için seyretmiyorum, daha iyi oluyor.
<laughs> Şafak Bey'in e, filmi de biliyorsunuz vizyonda beş yüz bine geçti galiba. Siz neler söyleyeceksiniz Kutsal Damacana için?
Onun için eski şeyden bahsedeceğim. Bu beni dedi ki ya, ya bir dakika abi dedi ya otuz saniyelik bir rol var.
Bu beni derken
Kaç? otuz saniye. Ne yapıyorum? Atı alıyorsun, böyle bir döndürüyorsun, o kadar.
Kutsal Damacana iki.
<laughs>
İkincisi.
Beyaz Saray.
Ulan baktım ertesi gün. Abi ya, ya şurada bir şey unutulmuş, acaba onu da mı çeksek? İyi tamam peki hadi. İkinci günde gittim. Ulan üçüncü günde, aa, dördüncü gün. Prodüktör kimdi lan? Dedim oğlum alo, başrole gidiyoruz. otuz saniyeyle başladık, başrole gidiyoruz. Hangisiydi o? Ka- kaçıncı kolpa?
Kutsal Damacana İtmen. İkincisi.
İkincisi mi? Kurt da oldum değil mi orada?
Vejeteryan.
Kurt oldum ama. Tövbe yarabbim. otuz saniye. otuz saniye diyor rolüm.
Şey,
Evet ne?
Vejeteryan, vejeteryan kurt.
Alo, onu şimdi bana şeyden başladılar istemeye. Adın ne diyor bu? Washington diyorum değil mi ben? Ha?
Beyaz Saray.
Beyaz Saray, Beyaz Saray.
Beyaz Saray.
Beyaz Saray.
buradan bile bir film çıktı şu an.
Ama
Abi, abi Serkan da oynadı. Başrol biliyorsun. Ona da konuş.
Estağfurullah, olur mu ya sizin yanınızda?
hadi konuş.
Siz bir şey söylemek ister misiniz Serkan Bey?
Yok ne söyleyeceğim ona ya işte adam gibi olmuş.
O bize ne dese boynumuz kıldan ince ustamızdır abimiz.
Yani otuz saniyeyle başladık ama farkını
Film çektiniz. Aldınız mı fazlasıyla? Almışsınızdır.
Hani almamıştı abi?
<laughs>
Bak geçmiş olsun dedi sana size.
Evet.
Dur parayı.
Geçmiş olsun diyelim.
almamış mıydı?
He?
Alma,
Almamış mıydı?
Para konusunu ben biliyorsun çok <laughs> ısrarlı durmadığım için üstünde.
almamıştın dedin sen. Öyle mi oldu?
Çok geçmiş olsun diyelim.
<laughs>
Biz sizi iyi gördük ama rahatsızlığınız nasıl? Ne derecede?
Vallahi yenerim.
Yenersiniz inşallah zaten de.
Yani, hiç, yani öyle bir endişem yok. Yenerim.
Maşallah diyelim zaten.
Önemli olan Kolpaçino çekilecek tarihte sağlam olmak.
İnşallah. Evet, Şafak Bey'e o zaman dönelim. Şafak Bey, hayırlı olsun filminiz.
Zaten bana dönüyorsun kardeşim. Yaklaş. Sağ ol. Ee, çok evet çok teşekkür ederiz.
Çok güzel bir gişe sonucu aldı. Neler söyleyeceksiniz?
Yani tüm Türkiye'den, Avrupa'dan bütün seyircilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. yüz elli iki hafta sonra en iyi çıkış yapan film oldu.
Evet.
Sonsuz teşekkürler. Sağ ol. Ayaklarına sağlık. Sağ olsunlar.
Sinema salonu sahipleri de size teşekkür mesajlarını sosyal medyadan gördük. Aslında hani sinemaların da hareketlenmesi adına eski günlere bir dönüş olabilir mi?
Bu sefer koşacaklar çünkü hani Kolpaçino için buluştuk.
Evet.
Evet, bir müjde verelim.
Şimdi kadroyu görüyoruz zaten.
Evet. Sinema seyircisi de müjdemizi verelim.
Hı hı.
Sezona Kolpaçino'muz hazır.
Hayırlı olsun diyelim ama e, bir yüz bilet e, galiba bir formülünüz var.
Sağ ol.
yüz kişiyi yeni filminizde oynatacaksınız.
Evet.
Onun detayları nedir? Bir sosyal medyada gördük ama.
Bir anı için filmde yer alacaklar. Hani yani ne yapacaklarını şu anda karar veremiyoruz ama oynayacaklar. Biz de beraber Kolpaçino filminde oynayacaklar yani.
Harika. Peki biraz nasıl olacaklar? Yani nasıl bir sahne mi olacaklar?
Onlar bin lira verecekler herhalde.
Kumar sahnesi olur, pavyon sahnesi olur. Bir yerde bir yerde oynayacaklar.
Onlar bin lira verecekler herhalde.
Repliktir. Evet. Yok yok.
Az mı söyledim?
Yok yok. Oyna. Anı onlar.
Başvurular nasıl?
Ha, peki ana.
Başvurular nasıl olacak peki Şafak Bey? Katılım sağlamak isteyenler.
Ee, sorularımız var. Abidin abiye kaç pamuk tıkarlar diye. Ekrem abi. <laughs> Sorularımız var ya. Birkaç birkaç tane sorumuz var galiba.
Hı hı.
Yok da şaka yapıyorum. Ne sorusu?
<laughs> Direkt
O, o işte benim değil, yapımcı firma Pol Film karar verecek ona. Benim kararım değil yani. Ben oynatırım sadece.
Arka, arkadaşlar merak edecek. Laflar olacak mı?
evet diyalogları.
Tabii tabii diyalog yok.
Ha,
Diyalog.
Ben istiyorum o zaman abi.
yüz oyuncunun da diyaloğu olacak.
Yani yüz oyuncuya garanti veremeyiz ama zaten bizimle konuşmamıza fırsat versin yüz oyuncu.
Film biterler onlar konuşunca.
Buyurun Abidin Bey.
Şeytan Azap'ta Bay Fikret nokta com başvuru adresi.
Topluluğun, topluluğu düşünün. İşte çıkacak Aydemir abi nasılsın çocuklar sağ ol diyecek. Diyalog işte.
Peki e, ya sosyal medyada şeyi gördük ama
Türk sinemasının repliklerini çaldılar.
Şeytan Azap'ta Bay Fikret.
şeytan azapta bay fikret nokta com'dan başvuru yapabiliyorlar galiba.
Evet, Şeytan Azap'ta Şeytan Azap'ta bay fikret nokta com.
Özellikle bu site onun için mi açıldı? Harika.
Aman ha. Sitemize de dikkat etsinler.
Evet. Bir
Neyi? Ha çektik çektik gösterdik ya.
sosyal medyadan evet paylaşımlarınız da var.
Tabii sosyal medyada.
Hı hı.
Yani şeytan azapta bay fikret nokta com arkadaşlar bakarak konuşayım. <laughs> Şeytan azapta bay fikret nokta com. Neymiş Aydemir, neymiş sen de söyle. <laughs>
Şirket koy. Şirket koy.
Şeytan azapta bay fikret nokta com'a evet, bilet ve telefon numaranızı yollayın, seçmelere katılın.
Ben koy.
Peki Şafak Bey, Kutsal Damacana şu an çok güzel gidiyor ama hazırlık içerisindesiniz.
Kutsal Damacana dördü izleyen, biletini yükleyenlere söyle. Kutsal Damacana dördü izleyenleri vurdular.
Kolpaçino nasıl bir Kolpaçino bekliyoruz? Ne gelecek?
Kutsal Damacana dördü sadece izleyen
Biraz bize bahsedebilir misin?
Valla çok e, iyi bir seyircisi, seyirci kitlesine sahip.
hayranımıza oynattılar, onu vurdular.
O seyirciyi mağdur etmeyecek, vallahi billahi üstüne dört gömlek daha koyacağımız film olacak.
Evet.
Ekrem'i diriltiyorsun ya.
O çok lazım zaten.
Ekrem dirilmiyor ya.
O hep lazım.
Sürpriz Ekrem abi ve Sırrı abi.
<laughs> Evet, o zaman hayırlı olsun diyelim. Size de tekrardan çok geçmiş olsun diyelim Aydemir Bey.
Sağ ol canım.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar dileriz.
Ayağınıza sağlık, çok sağ olun.
Hepiniz çok çekicisiniz. Tebrik ediyoruz.
Evet, bu arada Kutsal Damacana'nın, ilk ilk Kutsal Damacana'nın oluşumuna sebep olan basın mensubu arkadaşlarım, özellikle sizin sayenizde, size ben sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
Biz de sizi alkışlayalım o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok
Aydemir Bey, bir alkış yapalım, onlara gönderelim.
<laughs> şey yapar gibi
Alış, alış.
Siz abimi.
Aydemir abi.
El alışkanlığı.
Şafak Bey bir fotoğraf daha alalım.
Gel.
Bir fotoğraf alalım abi.